Şu an Çorlu Irmak Çağdaş Makine'de bulunuyorsunuz. Görmüş olduğunuz posta terazileri. Bu terazilerin haricinde özel bir terazi var. Yumurta terazisi. Bizler kullanmasak bile bunları Avrupalılar kullanmışlar. Kalibre etmişler yumurtaları. Küçük, orta, büyük olarak. Onun yanında posta terazileri. Bizim yaş grubunda 40-50 yaşlardakiler çok iyi bilir. Eskiden haberleşme postane yoluyla yapılıyordu, mektuplar yoluyla yapılıyordu. Ve bu mektuplar tartılıp ona göre üzerlerinde pullar yapıştırılıyordu. Eskilerin bir lafı vardı. Kantarın topuzunu kaçırma. O görmüş söylenen kantar bu kantar, o topuz bu topuz. Ölçüde tartıyı kaçırırsa kantarın topuzu maalesef kaçıyor. Yani görmüş olduğunuz bu paralar benim koleksiyona başlangıç noktam. Delikli kuruş. 1940'lı yıllarda kullanılmış. Ondan öncesi desenli bir kuruşlar, 10 kuruşlar, 5 kuruşlar, 25 kuruşlar. Bu kuruşları gördükçe atalarım aklıma geliyor. Babam kullanmış bunları, dedem kullanmış, dedemin babası kullanmış. Ne mutlu bize bugünleri gösterenlere. Görmüş olduğunuz teraziler döküm ağırlıklı Avrupa imalatı, bronz, pirinç malzemeden yapılmış, sarrafların kullandığı, pazarcıların kullandığı, eczacıların kullandığı muhtelif teraziler. Şu olduğunuz eczacı terazisidir, hassas terazi. 1950-60'lı yıllarda böyle ağır ilaçlar yok. Ölçeklerle ölçülüp, bu da görmüş olduğunuz eczacı ölçeğidir. Matruşka gibi farklı boyutlarda.
Ölçülüp ona göre hastalara veriliyormuş. Çok hassas bir terazidir. Kapalı sistem yapılmış. İlaçların tozlaşması, karışmaması için. Burada görmüş olduğunuz ağırlıklarla ölçümler yapılıp elektrik yoluna yansımayla buraya aktarılarak ölçümü yapılmıştır. Bu görmüş olduğunuz tencere 1837 imali bakır bir tenceredir. Daha sonra kalaylanmıştır. Gayrimüslim vatandaşlarımız tarafından yapılmıştır. Yaklaşık olarak 186 yıldır. Yaşındayım. 10 yaşından beri bozuk parayla başlayan bu serüven bugünlere gelmiş oldu. Yaklaşık olarak 1500 parça muhtelif para olsun, pul olsun, terazi olsun, kantar olsun, çeşitli ölçü aletleri olsun, kazanlar olsun mevcuttur. Artık bunların bir şekilde değerlenip çok kişinin görmesi dileğiyle bu imkanı tanıyan Anadolu Ajansı'na da çok teşekkür ederim.